Ne yapıyorsun oğlum? Bu ne?
E, Maya göre çudan abi. Ne var bunda? Maya göre çudan işte.
Başlatma lan şimdi Maya Gere Çudan'ı. Bana mı öğretiyorsun oğlum? Antrenmanı sen mi yapıyorsun ben mi? Paramıza rezil mi edeceksin bizi? Yapma böyle şeyler. Gel.
Olsun.
Pardon ya. Abi bölüyorum ama Aslan yenge arıyor. Ne yapayım, açayım mı?
Ee, birader kusura bakma. Ee, ben iki dakika şu telefonu açayım, e, sonra dövüşelim.
Şaka mısın oğlum sen? Ulan daha yeni ısındık. Terimiz soğuyacak.
Sen de haklısın hocam. Ee, o zaman... Tamam, ee, Ersin salla sen telefonu böyle. Salla sen telefonu bana. Salla kanka. Tamam, ee, sıkıntı yok şampiyon. Ya ben hem konuşurum hem dövüşürüm. Sen gel, gel böyle. Ha canım.
Ferhat niye açmıyorsun telefonlarımı?
Açtım işte aşkım.
Bana bak, kavga mı ediyorsun sen?
Ne alakası var ya?
Ne, ne bağırıyorsun ya?
Bağırmıyorum bir tanem, iş buldum.
Hey, atıyorsun. Gerçekten mi?
Atmıyorum. İş buldum. O yüzden.
Ne, ne işi? Nerede?
Ya bir arkadaş var, e, şampiyonaya hazırlanıyor da onunla idman maçı yapıyoruz.
Ha sen buna iş mi diyorsun Ferhat?
Parasıyla değil mi kızım? Allah Allah.
Ya bir adı bile yok. Ne diyeceğim babama? Damadın parasıyla dayak yiyor mu diyeceğim?
Ne? Kim? Kim dayak yiyor kızım?
Tamam Ferhat tamam. Ne yapıyorsan yap. Ama doğru düzgün bir iş bulmadan da iş buldum deyip benim sinirlerimi bozma lütfen.
Aslı, As anlamıyorsun ki. Aslı.
Başlayacağım ama yapacağın işe şimdi senin. Dövüşeceksen adam gibi dövüş.
Os.
Lan! Sana o kadar kefil olduk. Ne artistlik yapıyorsun? Lan ne artistlik yapıyorsun? Gücün ona mı yetiyor? Ona mı yetiyor?